Merhaba arkadaşlar. E, matematik öğretmeniniz Berfun ben. E, bugün konumuz çokgenler. Çokgenleri anlatacağım size. Burada bir tanım var. Sizin gözünüze çok karışık geliyor biliyorum. Ee, n üçten büyük ve eşit olmak üzere ve n bir doğal sayı olmak üzere aynı düzlemde yalnız A bir, A iki, A üç diye gidiyor. A N noktalarında kesişen ve ardışık üç noktası doğrusal olmayan A bir, A iki, A iki, A üç, A N tekrar A bir doğru parçalarının birleşim kümesine çokgen denir. Şimdi bunu ilk okuduğunuzda e, biliyorum bir anlamsız geliyor size. O yüzden çıkarmamız gereken noktaları size söyleyeceğim. Şimdi öncelikle A bir, A iki, A üç noktalarını şöyle rastgele bir yerde gösterirsek, bu söylediği bu noktalarda kesişen ve ardışık üç noktası doğrusal olmayan. Dikkat ederseniz bu noktaları doğrusal almadım. E, farklı taraflarda aldım. E, bu A bir, A iki birleştiği doğru parçasını çiziyorum. Daha sonra A ikinin A üç ile birleştiği doğru parçasını çiziyorum diye devam ettiğimde son durumda n tane nokta çizdim ama en sonunda A bir ile tekrar bağlıyorum. Yani her ne kadar uzatırsam uzatayım en son çizdiğim A bir ile tekrar bağlanmış oluyor. Bu ne demek? Çizdiğimiz çokgen kapalı olmak zorunda. A birden başladım ama tekrar A bire geldim. Yani elde ettiğim şekil kapalı bir şekil olmuş oluyor. <clears throat> Diğer söyleyeceğimiz, burada dikkat etmeniz gereken şey de şu: doğru parçaları. Yani sen burada A bir ile A ikiyi birleştirirken bir eğri kullanamazsın. Doğru parçası kullanmak zorundasın. Ee, A bir, A iki, A üç noktalarına çokgenin köşeleri diyeceğiz. A bir, A iki doğru parçası, A iki, A üç doğru parçası. Bu da çokgenimizin kenarları veya ayrıtları olarak adlandırılacak. Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilecek. Üçgen daha önce çalıştığınız, dörtgen, beşgen gibi. Şimdi burada çok basit bir e, pratiğimiz var. Hangileri çokgendir diye sormuş. E, şuna dikkat etmemiz gerekiyordu. Şeklimiz kapalı mı ve doğru parçalarıyla mı oluşuyor? Evet, bu aynı şekilde çokgen tanımına uyuyor. Burada şekli kapatmadığı için buna çokgen diyemiyoruz. Buradayız. İki kenarını doğru parçası yapmış ama bir diğerinde bir yay kullanmış. Dolayısıyla bir eğri kullanmış. Bunu da çokgen olarak alamıyoruz. Buradayım. Kenarlarına bakıyorum. Doğru parçası ve kapalı bir şekil. O zaman diyorum ki bu şekilde benim için çokgendir.
Ee, dış bükey konveks çokgeni size anlatmak istiyorum. Aslında müfredatınızda e, dış bükey ya da iç bükey kavramını ayırmıyor, anlatmıyor, açıklamıyor ama e, bazı sorularda çokgene konveks çokgenle ya da dış bükey çokgen olmak üzere diye başladığı için siz e, bakıp konveks ne demek diye bir duraksıyorsunuz. Bizim çalışacağımız tüm çokgenler aslında e, konveks çokgenler olacak. E, çok böyle hani detayına girmeden sadece e, merakınızı gidermek adına bir açıklama yapmak istiyorum. Konveks çokgenlerde e, her bir iç açısının, şöyle gösterelim. Çokgenin her bir iç açısının yüz seksen dereceden küçük olması gerekiyor. Veya başka bir tanım yapmak istersek, çokgenin içinden iki nokta aldığımda bu iki noktayı birleştirdiğim doğru parçasının tamamı çokgenin içinde kalıyorsa yine çokgen diyor, yine konveks çokgen diyoruz. Birçok başka tanımlar da yapılabilir aslında ama dediğim gibi çok fazla detaya inmek istemiyorum. Peki bunun aksi durum nasıl bir şekil olabilir? Zaten sizin aklınızdaki şekiller hep bu. Yani hani bunu açıklama gereği niye duyuyoruz? E, konkav yani iç bükey çokgen dediğimiz çokgende bir tane örnek çizelim şuraya. Bakın iç açılarına baktığımızda şunlar yüz seksen dereceden küçüktür. Görebiliyoruz ama bu açısına baktığımızda iç açısına yüz seksen dereceden daha geniş, daha büyük olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla bu çokgen bizim için iç bükey çokgendir. Diğer adı da konkav çokgendir. Yukarıdaki şu tanımı uygularsak içeriden rastgele iki nokta alıyorum. Bu doğru parçası yine içinde kaldı. Yukarıdaki tanımla uyuyor. Ama rastgele, yani şu aldığım noktaları değil de başka noktalar alırsam, gördüğünüz bu iki doğruyu, bu iki noktayı birleştirmek için şu doğru parçasını kullanmam lazım. Ve gördüğünüz gibi bir kısmı çokgenin dışında kalmış oluyor. Bu yüzden e, konveks değil de konkav bir çokgendir diyoruz. Ama dediğim gibi sorularda daha çok konveks çokgen kullanacağımız için, daha çok değil hep aslında, bu kavrama çok fazla takılmanıza gerek yok. Ben sadece merakınızı gidermek için açıkladım. Ee, köşegen kavramı da hem müfredatınızda hem de Milli Eğitim kitabında yer almıyor. Fakat çok kullanacağız ya da bazı formüllerin nereden geldiğini anlatmak için e, ihtiyaç duyuyorum. O yüzden bununla da ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi köşegen dediğimiz e, doğru parçası şöyle ki, e, n kenarımız var çokgende. N kenara artık alışalım. N bizim için çokgenlerde her zaman kenar sayısı olacak arkadaşlar.
N kenarlı bir çokgende sadece bir köşeyi kendime seçiyorum. Diyorum ki bu köşeden kaç tane köşegen çizebilirim? Köşegen dediğimiz şey şu. E, şimdi buradan kendime çizemem. Aynı zaten bulunduğum noktadan bir doğru parçası çizemem. E, ardışık bir yere, ardışık köşeye gidersem çizdiğim çokgenin kenarı yani ayrıtı olmuş olacak. Dolayısıyla köşegenin tanımını şöyle yapıyoruz. Ardışık olmayan köşelere, yani bu benim ardışık köşem, çizersem kenar olacak ama ardışık olmayan köşeye gidersem bu bir köşegen olacak. Aynı şekilde devam ediyorum. Ardışık olmayan köşeye gidersem bir köşegen. Bu benim yine ardışık köşem. Dolayısıyla buraya çizdiğimde çizdiğim doğru parçası benim kenarım oluyor. Köşegenim değil. O yüzden ardışık olmayan köşelere çizdiğim doğru parçalarına köşegen diyeceğim. Peki bunu yaparken dikkat ettiyseniz bulunduğum yere, bulunduğum köşeye çizemedim. Ardışık iki yanımda iki tane köşe var. Bunlara da çizemedim. Yani sen en kenarlı bir çokgende üç tane köşeye köşegen çizemiyoruz. Bu ne demek oluyor? Sen burada n tane köşen varken üç tanesini köşegen çizmede kullanamadın. O zaman bir noktadan çizilebilecek köşegen sayısına n eksi üç tane köşegen çizilebilir diyebiliriz. N eksi üç tane köşegen çizebiliyorum sadece bir noktadan. Peki bunları çizdikten sonra elde ettiğim üçgen sayısına dikkat etmek istiyorum. Burada iki tane köşegen çizebildim ama üç tane üçgenim oluştu. Mesela üçgende köşegen çizebiliyor muyum? Kendimden başka iki tane var. Onlar da ardışık olduğu için köşegen çizemiyorum. Köşegen çizemedim ama elimde yine de bir üçgen var. Dörtgende bir dörtgen alalım. Rastgele bir köşeyi belirliyorum ve sadece bir tane köşegen çizebiliyorum. Kaç tane üçgen elde ettim? İki tane. Yani hiç çizemediğimde bir üçgenim var. Bir tane köşegen çizdiğimde iki üçgenim var. İki tane köşegen çizdiğimde üç üçgenim var. Artık şunu görebiliyoruz herhalde. Bir köşeden çizebildiğim köşegen sayısının bir fazlası kadar üçgen oluşmuş oluyor. O zaman n eksi üçün bir fazlasına n eksi iki dersek n eksi iki tane üçgen oluşur diyebiliriz. Şunu da tamamlayalım, boş kalmasın. Bir köşeden n eksi üç tane köşegen çizebiliyoruz.
Şimdi neden bu kadar ayrıntıya girdim? Çünkü n eksi üç tane üçgen oluştu ve dikkat edin, e, hepsinin iç açılarını kullanarak çokgenlerin iç açılar toplamını bu kavrama bağlı olarak anlatacağım. En kenarlı bir çokgende artık alıştık engen dediğimiz en kenarlı çokgene. Köşegenler çokgeni n eksi iki tane üçgensel bölgeye ayırır. Bunu artık öğrendik. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş bir tane beşgen çizdim. Rastgele bir köşesini belirliyorum ve çizebileceğim köşegenleri çiziyorum. İki tane köşegen çizebildim. Üç tane de üçgenim var. Beş kenarlı bir çokgende beş eksi iki yani üç tane üçgensel bölgem var bakın. Şimdi iç açılarına bakarsak bu üçgenlerin. Burada bir iç açım var. Burada bir iç açım var. Burada bir iç açım var. Bunların içlerini boyayalım. Diğer üçgenin iç açılarına bakıyorum. Bunun da içini boyayalım. Üçgenlerin iç açılarını boyadığımda aslında görüyoruz ki çokgenin iç açılarını boyamış oldum. Bakın bu iç açının tamamını boyadım. Bunun tamamını gördüğünüz gibi tüm iç açıları boyadım. O zaman bu üç tane üçgenin her bir iç açıları senin çokgeninin tamamının iç açıları oldu. Dolayısıyla şöyle bir şey çıkabiliyor ortaya. N eksi iki tane üçgenim vardı. Her birinin iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğu için çokgenin iç açılar toplamına n eksi iki çarpı yüz seksen diyebiliyoruz. Dış açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmıştır. Bu kenara bağlı değil gördüğünüz gibi. Her çokgenin dış açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmıştır. Bu nedenle aslında bazı sorularda bize çok büyük kolaylık sağlayacak. Ee, o yüzden göreceksiniz çok fazla kullanacağız. İç açılar toplamındansa dış açıları. Buradayız. Bir hemen örnek yapalım, pratiğe dökelim. İç açıların ölçüleri toplamı bin iki yüz altmış derece olan bir çokgenin kenar sayısını bulun. Şimdi bize verilen iç açılar toplamı neydi formülü hatırlıyor musunuz? N eksi iki tane üçgenim oluşuyordu. Ve her biri yüz seksen derece olduğu için n eksi iki çarpı yüz seksendi. Bunun eşitini bin iki yüz altmış olarak vermiş.
Şimdi burada yüz seksen dereceyi, e, çarpım durumunda olduğu için bölü olarak düşündüğümde n eksi iki eşittir yedi olmuş oluyor. Eksi ikiyi de karşıya attığımızda n eşittir dokuz. Yani şeklim bir dokuzgendir diyebilirim. Bir başka soru. İç açılarının ölçüleri toplamı dış açılarının ölçüleri toplamına eşit olan çokgenin kenar sayısını bulunuz demiş. Hemen şunu okur okumaz aklıma bunun formülü geliyor. N eksi iki çarpı yüz seksen derece iç açıların ölçüleri toplamı. Dış açıların ölçüleri toplamı da üç yüz altmış derece. Bu ikisinin birbirine eşit olduğunu söylemiş. E, o zaman aynı şekilde n eksi iki eşittir yüz seksen karşıya bölü olarak geçtiğinde n eksi iki eşittir iki. Buradan n eşittir dört geliyor. Yani iç açıların ölçüleri toplamı dış açıların ölçüleri toplamına eşit olan çokgen bir dörtgendir diyebiliriz. Düzgün çokgen nedir? Bunu anlatacağım şimdi. Tüm kenar uzunlukları ve iç açılarının ölçüleri eşit olan konveks çokgene düzgün çokgen denir. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Sadece bir tanesi yeterli değil arkadaşlar. Hem tüm kenarlarının eşit olması gerekiyor, hem de tüm iç açıların eşit olması gerekiyor. Örneğin bir dikdörtgeni düşünelim. Tüm iç açıları eşittir. Fakat tüm kenar uzunlukları eşit olmadığı için dikdörtgeni bir düzgün çokgen olarak adlandıramayız. Veya eşkenar dörtgenin tüm kenarları eşittir ama iç açıları eşit olmadığı için düzgün çokgen olarak adlandıramayız. Üçgenlerden eşkenar üçgen bir düzgün çokgendir diyebiliriz. Tüm kenarları eşit, tüm açıları eşit ve altmışar derecedir. Dörtgenlerden kareye bir düzgün çokgen diyebiliriz. Her iç açısı diktir ve tüm kenarları birbirine eşittir. Eşkenar üçgen ve karenin kendine özel adları var ama sonrasında düzgün beşgen, düzgün altıgen diye, e, isimlerinin başına düzgün gelerek devam ediyor ve hepsinde tüm kenarlar ve tüm açılar birbirine eşittir. Bu ikisini, e, üstünde biraz duracağım çünkü en çok sorular bunlarla karşımıza, bunlardan karşımıza çıkacak. O yüzden üstünde çalışmak soruları çözerken sizi rahatlatacaktır.
En kenarlı bir düzgün çokgende bir dış açının ölçüsü. Şimdi her dış açı, şimdi biraz önce iç açılar topla, iç açıları birbirine eşittir dedik. Dolayısıyla dış açılarının da birbirine eşit olduğunu söylemiş oluyoruz. Ee, bir dış açıyı bulmak için dış açılar toplamı üç yüz altmıştı. N tane açım olduğu için üç yüz altmış bölü n dediğimde bir tane dış açının ölçüsünü bulmuş oluyorum. Bir iç açının ölçüsü, şunu yapabiliriz. Ee, dış açıyı bulduktan sonra yüz seksenden çıkarabiliriz. Her zaman arkadaşlar üçgende buna çalıştığınızı biliyorum. Üçgenin bir iç açısını ve dış açısını düşündüğünüzde bütünler açılardır. İç açıyla dış açıyı düşündüğümüzde toplamları yüz seksen derecedir her zaman. O zaman sen dış açıyı bulduktan sonra yüz seksenden çıkarırsan iç açıyı da bulmuş olursun. Yukarıdaki mantık gibi bunu da yapabilirsin. Ee, iç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksendi. Bölü n tane açım var deyip iç açılar toplamını n'e bölersen yine bir iç açının ölçüsünü bulursun. Ama biz genelde bunu tercih edeceğiz. Daha kolay işlem sağladığı için. Yine de yanlış mı? Düşünceniz hayır değil, doğru kullanabilirsiniz. Buradayız. Bir düzgün beşgenin iç ve dış açılarının ölçülerini bulalım demiş. Şimdi dış açıdan gitmek daha kolay demiştik. Dış açılar toplamı üç yüz altmış. Beşgen olduğu için beşe bölüyorum. Dolayısıyla bir, e, dış açısını yetmiş iki derece bulmuş oluyorum. Dış açısı yetmiş iki derece. Daha sonra diyorum ki bütünleyeni iç açısı. O zaman yüz seksenden çıkardığımda yüz sekiz derecedir iç açısı diyorum. Beşgende şuna çalışmanızı istiyorum. Tüm köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Bir rastgele bir tane köşegen çizdim bakın. Tüm kenarlar birbirine eşit olduğu için şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. Ve sen iç açısına yüz sekiz derece dediğin için şu parçalar, şu açılar otuz altı derece, otuz altı derece diye paylaşıldı. Tekrar başka bir köşegenden, e, oluşturmayacağım. Belki şunu yapabiliriz. Bir köşegeni de buradan çizdim. Şimdi burası da otuz altı, otuz altı diye paylaştı. Şunun tamamının yüz sekiz olması için diğer şu ortada kalan açımızın da otuz altı olması gerekiyor. Dolayısıyla iki köşegen şurayı üç eşit açıya ayırır diyebiliriz.
Bir de düzgün altıgen üzerine çalışalım. Bir iç açısını bulmak için önce dış açısını buluyorum. üç yüz altmış derece bölü kenar sayım altı olduğu için altı dedim. Eşittir. altmış derece geldi bir dış açım. Dolayısıyla dış açısını altmış derece olarak gösterdim. İç açısı yüz yirmi derece oldu. Şimdi buradaki açılarım çok güzel olduğu için köşegenlerde hemen gösterelim. Yine altıgende beşgenden farklı olarak iki köşegenim var. Bir kısa köşegenim, bir de uzun köşegenim. Uzun köşegenimi şöyle göstereyim. Bakın uzun köşegen aynı zamanda sizin simetri ekseninizdir. Üç kenara üç kenar diye ayırdı. Kısa köşegeniniz iki kenara dört kenar diye ayırdı. Kısa köşegende burası dik. Neden? İç açısını yüz yirmi bulmuştuk. O zaman ikizkenar üçgenden bu açıları otuz otuz diye paylaştık. E tamamının, tamamının yüz yirmi olması için bu açının doksan olması gerekiyor. Burada simetri ekseni olduğu için yüz yirmiyi altmış altmış paylaşmanız gerekiyor. Hem, hem kısa köşegeni hem uzun köşegeni beraber kullandığımızda bunu altmış altmış bölecek demiştik, otuz oldu. Dolayısıyla şurada bir otuz altmış üçgeni elde etmiş oldunuz. Bunlar aslında yaptıklarım her biri bir soru çeşidi. Ee, soru çözerken zaten bunları siz kendiniz kullanmış olacaksınız. Bugünlük bu kadar. Çokgenlerle ilgili soru çözmeye başlayabilirsiniz artık. Kendinize iyi bakın.